Zina yapan bir kadın Allah Resulü'nün yanına gelmişti. Dedi ya Resulallah ben zina ettim. Dedi git Allah'a tövbe et. Günahını bana açma. Allah'la senin aranda kalsın. Dedi yok ya Resulallah. Zinanın günahı neyse bana onu uygula. Ben Allah huzuruna bu günahla gitmek istemiyorum. Beni bu dünyada sen temizle öyle gideyim. Ve bir çukur kazdılar, recm edecekler. O kadını toprağın içine gömdüler göbeğine kadar. Sahabi taşlamaya başladı kendisini. Tabi yüzünden kanlar akıyor. Kanını sildi bir ara, başını yere koymuş. Dedi ya Rab, bak senin Muhammed'in beni temizliyor aleyhissalatü vesselam. Sen de beni temizlemek istemez misin? Ve sahabi taşlayınca öyle ağlıyor ki beni temizle ya Rab diyor. Ben günahımın bedelini dünyada ödüyorum. Bana bu konuyla hesap sorma, utanırım huzuruna çıkmaya. Ve Halid bin Velid kadının başına bir deve kemiğinin çenesini vurdu. Başından böyle bir kan sıçradı. Cibril Emin geldi aleyhisselam. Dedi ya Resulallah, şu taşladığınız kadını görüyor musunuz? Dedi evet. Dedi bu öyle bir tövbe etti ki, Allah da öyle bir nazar etti ki ona. Eğer Medine halkı günah işlemiş olsaydı Allah bu kadının hatırına sizi affedecekti ya Resulallah. Bu kadının hatırına Allah sizi affedecekti. Ve Resulullah ağlıya ağlıya başına geldi. Onun başını kaldırdı, göğsüne yasladı. Dedi ya Ali görüyor musun? Bak ne kadar güzelleşmiş ya Ali. Bak Fatma'ya benziyor ya Ali. Bak Allah rahmet etmiş yüzüne. Bak tövbe etmiş, temizlenmiş ya Ali. Ve sahabi öyle bir ağladı ki